Allah layık olmayana da, hak etmeyene de verecek kadar Allah'tır. Yeter ki iste, istemeyi bil. Duanın kabul olmasının usulleri vardır. Zengin olursunuz, yapın bunu. Tavsiye ederdi. Bu şekildeki peygamber ve peygamber uzantısı olan büyük alimlerin tavsiyelerine uymak lazım rızkın artması için. Evliliğin temelinde iki şey var. Sabır ve merhamet. Allah sabredenlerledir değil mi? Allah benimle beraber İse daha ne isterim? Efendimizin bir dişinin kırıldığını işiten Veysel Karani kerpeteni taktığı gibi ön dişlerin hepsini çekti. Aşk budur işte. Peygamberi sevmek böyle olur. Keşke olsa bizde o hal. Ölüm güzel şey, budur perde arkasından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? O dem ki perdeler kalkar, perdeler iner. Azrail'e hoş geldin diye bilmekte hüner. Son günüm olmasın dostum, çelengim topar.